Merhabalar, bugün kış aylarının vazgeçilmezlerinden olacak oldukça basit bir çorba tarifi paylaşacağım. Şimdiden afiyet olsun. Biberlerin çekirdeklerini çıkarıp temizledikten sonra tavla zarı iriliğinde doğrayalım. Biberleri ikiye ya da çorbanın içinde büyük parçalar istemiyorsanız dörde bölerek doğrayabilirsiniz. Bir tencereye tereyağını koyup eritelim. Yağ eridikten sonra biber parçalarını katıp bir süre bunları kızartalım. Bir kaşık unu koyup sarartmayacak kadar kavurduktan sonra sütü dökelim. Karıştırmaya devam edelim. Hemen arkasından sıcak et suyunu döküp tuzunu koyalım. Çorbayı 10 dakika kaynatmak yeterli gelecek. Kaselere boşaltıp servis edebilirsiniz.